Merhabalar, ben Refik Anadol. Sizlere şu an yeni sergim PİLEVNELİ Galeri'deki Makine Hatıraları Uzay sergisinden e, kısa bir video paylaşmaya e, çalışıyorum. Şu anda Samsung e, Galaxy S yirmi bir Ultra, Samsung'un son telefonuyla yönetmen bakışı özelliğini yüz sekiz megapiksellik bir kamera ile size serginin e, arka planını paylaşmaya çalışacağım. Şu anda Bodrum katındayız. Yani binanın, e, eksi bir katında, e, bir odanın içerisindeyiz. Çevremizde on iki metrelik iki adet medya duvarının içerisinde sergide kullanılan eser, eserlerde geçen verilerin ham hallerini ve aynı zamanda sergiye ilham olan üç teleskopun, e, arka planını gösteren bir seri veri havuzunun içinde şu an, e, bulunuyoruz. Mesela şu an gördüğümüz, e, imgeler Hubble teleskopunun, e, yıllarca çekmiş olduğu verileri yan yana kontak, e, formatta görebilmemizi sağlıyor. Bu sergide amacım, e, bir makine öğrenebiliyorsa acaba rüya görebilir mi sorusuna son beş yıldır aradığım cevaplardan bir kısmını <laughs> izleyiciyle paylaşmak adına buradayım. Aynı zamanda bu sergide bolca gerçekten bir algoritmanın arka planını, öğrenmesini ya da bir hayal kurma sırasında izlediği yolları ya da burada gördüğümüz gibi imge havuzlarının, milyonlarca imgenin benzerliklere göre konumlanmasını ve bunlardan ortaya çıkan deneyimleri, e, görebileceğiz. Bu kata, e, arşiv odası ya da veri tüneli diyoruz. Ve bu gördüğümüz nokta ise bir yapay zeka algoritması olan StyleGAN iki A D A isimli algoritmanın bizlere şu anda Hubble teleskopunun içerisindeki potansiyel bir, e, rüya sekansını görselleştiriyor. Şimdi dilerseniz üst kata çıkalım, bir de oraya bakalım. Bakalım bu sergide başka hangi eserler mevcut. Evet, şimdi, e, serginin giriş katı olan ve aynı zamanda, e, iki tane deneyim alanı olan mekana doğru devam ediyoruz.
Burada iki adet Samsung The Frame altmış beş inç, e, ekranlarda yaklaşık beş yıldır içinde olduğum yapay zeka araştırmalarının temelini oluşturan belli başlı projelerin isimlerini, zaman çizelgelerini ve hangi projede nasıl algoritmalara doğru, e, ilgi yaşandığını görebiliyoruz. Özellikle bu sergide bolca akışkanlar dinamiği ve yapay zeka algoritması arasında ilişkiler göreceksiniz. Bunun çok kabaca aslında ba-, başladığı tarih iki bin on altı yılındaki Arşiv Rüyası projesiyle, e, bir kütüphanenin aslında bir arşivin rüyalarını izlediğimiz projeydi. Ta o günlerden beri, yani iki bin on altı iki bin on yılından beri işlerimde bolca bu ham yapay zeka verilerinin bir şekilde sanatsal ya da şiirsel olarak görselleşmesini çok bolca görebileceksiniz. Bir diğer ise, e, beklenti, en azından benim, e, keyifle, e, heyecanla çalıştığım nokta, büyük veri kümelerinin, imaj verilerinin, e, kendi aralarındaki bağlantıları kuran imaj tanımlama algoritmaları. Burada ise son bir yıl içerisinde mesela Rönesans Rüyası projesinde, e, Kültür, İtalyan Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle kullanmış olduğumuz Rönesans dönemi heykelleri, resimleri ve, e, edebiyat eserlerinin, e, çıktılarından oluşan bir deneyim. Bu kısaca aslında izleyiciler için, e, bir altı yedi dakikalık, e, stüdyomuzun, benim ve ekibimin başından geçen son dönem projeleri hatırlamak için, e, iyi olabilir. Bu arada ekibimle beraber bu projeleri yapıyorum. on dört kişiyiz ve on dört farklı dilde konuşabiliyor ve on farklı ülkeyi temsil ediyoruz. Şu an başka bir işin karşısındayım. Bu gördüğümüz ekran yedi metrelik bir medya duvarı. Bu medya duvarının içerisinde, e, birazdan, e, göreceğiniz farklı üç yapay zeka algoritmasının, e, deneyimlerinin heykelleşmiş, yani veri heykeli olmuş halini deneyimliyoruz. Burada yetmiş milyon, e, partikül müzikle ve yapay zeka algoritmasının, e, içerisinde gezen bir deneyime dönüştürüyorlar. Bu deneyim yaklaşık on dört dakika. İlk geldiğinizde umarım ilk bu eseri izleyerek, e, kendinizi rahatlatabilirsiniz. Özellikle hepimizin evlere kapandığı, limitli birçok, e, hayatımızın belki özgürlüklerinden sıkıntıyla ulaşamadığımız birçok farklı Probleme dair de belki iyi gelebilecek bir deneyim olmasını çok hayal ediyorum. O yüzden bu eser aslında girer girmez insanlara bir nevi <laughs> ilaç niyetinde, e, zihnen, e, bir deneyim, e, sunmasını hayal ediyorum. Bu duyduğumuz şarkı Rahmaninoff'un da bir eseri. E, Los Angeles Filarmoni Orkestrası bu sergi kamuya açık olduğu için, yani herkesin dilediğince gelebileceği için onlar da bir, e, hediye gibi bu parçayı bu eserde kullanmama izin verdiler. E, bu da, e, çok heyecanla on üç dakikalık bir deneyime dönüştü. Şu anda I S S teleskobunda, I S S teleskopunun verisiyle eğitilmiş bir yapay zekanın gördüğü rüyayı akışkanlar dinamiğiyle tekrar, e, gözden geçiriyoruz. Tahminen okyanuslardan gelen mavi renkler daha sonra, e, daha turuncu bir coğrafi, jeolojik bir belki bir yüzeyle katmanla birbirine eriyor. Bana sanki bir, bir gün bir yapay zeka <laughs> rüya görüyor olsaydı ya da bir makine hatıraları rüyaya dönüşseydi, sanki böyle akışkanlar dinamiğiyle su gibi, e, bilincimizin akışkanlığı gibi bir şeye dönüşebilir gibi geldiği için bana bu algoritma, e, bu temsil için çok manalı ve anlamlı geliyor. Şimdi bir üst kata çıkalım. Bir üst katta bizi yapay zeka sineması bekliyor. Şimdi üçüncü, ikinci kata geldik. İkinci katta sağda gördüğümüz gibi, e, birazdan deneyimleyeceğimiz, e, izleyiciyi çevreleyen mimari ölçekli enstalasyonun, e, arka planını, e, alanların isimlerini, hareketli bir storyboard'u ve eğitilen yapay zekanın eğitim sırasında başına gelenleri görebiliyoruz. Eğer yapay zeka ile ilgileniyorsanız özellikle gen algoritmalarında kaç tane verinin hangi algoritmadan hangi parametrelerle geçtiğini öğrenmek isterseniz burada bunlar da mevcut. Şu an gördüğümüz görsel, e, M R O yani Mars yüzeylerinin, e, rüya temsillerini gösteren bir an. Şimdi bu gördüğümüz üç ekrandaki verilerden çıkan, e, deneyimi de birazdan sizlere göstereceğim. Bu ise şu an burada gördüğümüz on sekiz kanallı üç boyutlu bir mekana adım atıyoruz.
Şu an on sekiz projeksiyonun aydınlattığı bir odanın içindeyiz. Hatırlarsanız belki Eriyen Hatıralar sergisinde büyük bir ekranımız vardı burada. Şimdi o ekranlı yer aslında böyle üç boyutlu bir, e, heykele dönüştü. Fakat bu mekanın içerisine adım atabiliyoruz. yetmiş milyondan fazla veri noktasının renklerini, hareketini, değişimini ve dönüşümünü şiirsel şekilde deneyimleyebiliyoruz. Bu noktada daha önce yapmış olduğum işlerden benzerliği, bu ölçekte bir, e, deneyimi daha önce Washington'da, New York'ta ve Berlin'de yine farklı mimari yapıları, e, projeksiyon, veri ve yapay zeka ile birleştirerek yeni hikaye anlatım biçimleriyle denemeler yapıyorum. Burada da yine benzer bir deneyimin farklı bir ölçeğini, e, gör-, görebiliyoruz. Böyle deneyimler genelde her yaştan, her kültürden, her arka plandan kişi için çok keyifli geçebiliyor. Dolayısıyla umuyorum herkese iyi gelen, pozitif anlamda bu zor günlerden geçtiğimiz pandemi döneminin bitmesine <laughs> umuyorum çok yakın bir dönemde böylesine pozitif, hayal gücümüzü güçlendirebilen, yeni sorular sordurabilen bir deneyime dönüşmesi en büyük umudum. Bu sergimiz ücretsiz, yani herkese açık. Bu çok değerli ve çok önemli bir nokta. Bu kadar kapsamlı, yani şuraya baksanıza on sekizden <laughs> fazla projeksiyonun bir araya geldiği bir enstalasyonu, e, böyle bir şekilde deneyimlemek, e, umuyorum herkes için, e, çok keyifli ve heyecanlı olacaktır. Yine aynı, e, eserin içinden başka bir noktadayız. Bu sefer, e, I S S teleskopunun, e, renklerinden, hatıralarından bir deneyimin içindeyiz. Orada bu çok güzel bir özellikmiş. E, onu da yeni öğreniyorum. E, birden farklı yönde, e, deneyimi farklı kanvasta görebiliyoruz. Bu arada deneyim açısından genelde, e, köşeler, e, çok enteresan oluyor. Böyle üç boyutlu bir deneyime dönüşebiliyor. Şimdi bir sonraki kata geçiyoruz. Bir sonraki katta ise, e, Mars yüzeyinin, e, hayalini kuran bir yapay zekayı izleyebileceğiz.
Şimdi üçüncü kattayız. Üçüncü kata girer girmez karşımıza fiziksel bir heykelle karşı karşıyayız. Bu heykel aslında bizlere birazdan izleyeceğimiz yapay zeka algoritmasının Mars'ın jeolojik yüzeylerinin gördüğü rüyasından bir parça aslında. Bu bir nokta iki metrelik bir heykel çalışması C N C bir robot ile, e, kesildi. Bu veri ise bizlere aslında buradaki başka bir eserden geliyor. Bu, bu gördüğünüz eser eş zamanlı çalışan yapay zeka algoritmasının devamlı gördüğü bir rüya anı, yani sonsuz. Yani bu bilgisayar ve ekran enerjisi olduğu sürece rüya görmeye devam edecek. Yine StyleGAN iki A D A isimli algoritma sayesinde on iki terabaytlık Mars'ın bugüne kadar çekilmiş tüm fotoğraflarından öğrenmiş bir yapay zekanın Mars'a, yani gidemediğimiz belki ikinci evimizin, e, şu an coğrafyasını, e, jeolojik yapısının, e, rüyalarını görüyor. Yine bu sekanstan biri de, e, burada gördüğümüz heykelin de, e, yüzeyinin niye böyle olduğunun kanıtı olarak aslında ortaya çıkıyor. Yaklaşık bir nokta iki metre, bir nokta iki metre bir, e, heykel ve otuz santimetrelik bir derinliği var. E, robotik C N C bir şekilde, e, yüzeyler yine yapay zeka tarafından belirlenmişti. Bu arada bu çerçeve fikri hep soruluyor nereden geliyor diye. iki bin on bir yılında İstiklal Caddesi'nin sesini görselleştirirken de aklımda olan bir fikirdi. E, eski Yunan, e, heykellerinde de çok var olan bir kare kullanımı, e, e, kanvas kullanımı mevcut. Yani bir algoritmayı çerçeve içine alma fikri bayağı aslında, e, on yıla yakın bir süredir, e, kurcaladığım, denediğim bir deneyim. Şimdi son kata çıkalım ve orada da yine bu, e, yapay zekanın, e, potansiyel pigmentlerini izleyelim. Ve son olarak serginin son katında dokuz adet yapay zeka veri resmini Samsung The Frame, e, televizyonlar içerisinde dikey formatta deneyimliyoruz. Daha önceki işlerimde de, yani son dört senedir birçok veri heykeli, veri resmi projelerimde Samsung The Frame kullanıyorum. Bunun birçok sebebi var. Birincisi görüntü kalitesinden çok memnunum.
Ama daha da belki de önemlisi tasarım anlayışı. Yani televizyonun çerçevesini dilediğiniz renkle kullanabiliyorsunuz ve e, aynı zamanda içerisindeki videoda son derece yüksek kaliteli e, oynayabiliyor. Bu da büyük bir avantaj sağlıyor. dört yıldır birçok projemde e, bu ekranları e, kolektörlerle buluşturuyor ve dünyanın farklı ülkelerinde, farklı yerlerde, e, müzelerde, galerilerde yine gösterimler yapıyorum. Bu sergide de gördüğünüz gibi dokuz adet iş, aşağıda biraz önce deneyimlediğimiz farklı formatlardaki işler tekrar bizlerle bu sefer dijital bir kanvas içerisinde ortaya çıkıyor. Kimi zaman bu soru geliyor, niye bu ekranlar dikey diye. Çok net bir sebebi var. on altıya dokuz yatay bir ekranın televizyon olmasına <laughs> ilgili bir derdim var sanırım. O yüzden bu birçok işimi dikey olarak e, sunmayı ve paylaşmayı tercih ediyorum. Bu katta da bu e, eserleri deneyimleyebilirsiniz. Sağ duvarda Mars e, rüyaları, karşı duvarımızda Hubble teleskopu, e, diğer karşımızda ise I S S teleskopunun e, gördüğü rüyalardan ortaya çıkan yapay zeka veri resimleri projesini deneyimliyorsunuz. Umarım bu kısa turdan keyif almıştırsınız. Ee, biz son beş altı gündür uykusuz bu sergiyi hazırlamak için çok yorulduk. Umuyorum dediğim gibi pandemi döneminde hepimize iyi gelecek, pozitif anlamda, e, huzur ve umut ve ilham verecek bir sergi olması dileğiyle, e, tekrar, e, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri sergide görmek dileğiyle. Sergimiz yirmi beş Nisan'a kadar PİLEVNELİ Galeri Dolapdere'de açık ve ücretsiz. Herkese çok sevgiler, selamlar.